Kotor'dan Budva'ya doğru yola çıktık arkadaşlar. Yaklaşık 10 kilometrelik yolu kaç saat oldu?
Bir saat.
Bir saattir yolda gidiyoruz. Trafik burada gerçekten söylendiği gibi çok yavaş ilerliyor.
Çok fazla.
Bu şekilde duruyoruz şimdi. Niye duruyoruz? Onu da anlamış değilim. Böyle.
Çünkü burada pek fazla trafik lambası olmadığı için genellikle çok fazla trafik oluyor.
Mantıklı.
Ben de o arada yeni aldığım simli kalemlerimle uğraşıyorum. Daha doğrusu bunlar kalem değil. Yapıştırıcı bakın. Böyle. Ben çok sevdim bunları. 2 euroya yaklaşık, yani 60 lira. 1 euro 30 lira.
Burada fiyatlar nasıl Ece sence?
Ne?
Fiyatlar nasıl burada sence? Market fiyatları?
Biraz İzmir'den birazcık daha, yani Türkiye'den birazcık daha pahalı. Türkiye'yi biliyorum pahalı diyorsunuz fakat buraya gelenler için, gelecekler için söyleyeyim, burası daha pahalı. Yani yanınızda çok fazla para bulundurmanız önemli bence.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar sonunda Kotor'dan Budva'ya yaptığımız yolculuğu noktalıyoruz. Bakın burası Budva. Açıkçası ben şaşırdım biraz. Hani Kotor'da 2-3 katlı evler dışında bir ev yok. Hepsi eski yapı. Ama burada çok yeni yapılar var ve yüksek. Daha böyle şehirleşmiş bir yer. Onun için ben konaklama açısından Kotor'u tercih ettiğimiz için mutlu oldum şu anda Budva'yı gördüğümde. Bakalım ayrıntılı detaylı gezince yine paylaşacağım. Şöyle. Yani böyle daha şehirleşmiş bir yer burası. Kotor'a kıyasla Kotor daha bakir. Bakın hep yüksek apartmanlar var. Daha hareketli, daha kalabalık. İlk izlenimlerim bunlar şimdilik. Gezimiz için arabamızı park etmeden önce şöyle küçük bir şehir turu atıyoruz. Burada da Old Town var aynı Kotor gibi. İlk önce Old Town'u gezeceğiz. Arabayı yakın bir yere koymak için şu anda yer bakıyoruz.
Böyle iki katlı otobüsler var. No parking. Budva'ya yukarıdan bir görünüş. Yukarıya tırmandık arabayla. Bakın. Şehir böyle ayaklarımızın altında şu anda. Arkadaşlar Kotor'dan saat 1'de yaptığımız yolculuk hala sonlanmadı. Saat 3. 2 saattir yollardayız. Böyle trafik gıdım gıdım ilerliyoruz. Bu arada az önce söylediğim gibi burası tamamen böyle bir şehir gibi. Hani çok bir sahil kasabasını andıran bir tarafı yok. Sanki burası Antalya merkez, Kotor, Kemer gibi düşünün. Hani tercihinize göre konaklayacağınız yeri seçin. Benim tercihim Kotor'dan yana. Böyle yani şehrin keşmekeşinde olmak isterseniz Budva'yı tercih edebilirsiniz.
Şimdi Budva Old Town'dayız. Yine böyle dar sokaklar.
Baba bu ne? Nasıl? Anne.
Waffle mı yiyeceksin?
Nasıl istiyorum?
İyi, tamam. Şu hangisinden?
Gelin bakın, burada yazıyor fiyatlar.
Çubuk gibi olandan mı? Dondurma gibi olandan mı?
Bilmem. Hangisi daha iyidir? Hangisi daha iyidir?
Burada parça pizza fiyatları.
Burası pizza tarafı. Yani bu daha iyi.
Böyle waffle tarzı,
Çabuk değil mi? Tamam.
Çubuk gibi.
çubukta waffle tarzı 3 euroymuş bakın.
Ama o zaman dondurma
Bu şekilde 2,5 euro. Çubukta waffle'ı böyle hazırlıyorlar.
Do you want strawberry or not?
Strawberry?
Yeah.
Okay. And then?
Üzerine fındık istiyor musun Ece? Fındık.
Yeah.
Only Cocos, Oreo, and Plasma biscuit.
And
Ha, Hindistan cevizi seçebilirsin Ece. Fındık veyahut siyah olan ne bilemedim.
kahve.
Kahve. Hiçbiri.
Coconut.
Coconut.
Coconut. Okay.
Alaçatı'daki Magnum Store gibi aslında. Bakın.
There you go. €3.
3 euro. Dikkat et Ece, sıcak olabilir.
Yeah.
Sıcak mı? Beğendin mi?
Beğendim. Çubuktan çıkıyor gibi.
Afiyet olsun. <laughs> Budva Old Town'u Kotor'a göre daha çok beğendik. Çünkü değil mi Ece, burayı daha çok beğendik.
Evet.
Çünkü daha fazla seçenek var. Yeme içme seçeneği, dükkanlar. Daha hareketli bulduk yani. Ha, buradan da hemen bakın plaja gidiliyor.
Ana.
Bir de mümkünse bir kahveci bulursak kahve içmek istiyoruz. Çünkü Kotor'da doğru düzgün bulamadık. Çok fazla kahve kültürleri yok bence. Şuradan şöyle plaja gidiliyor. Budva'nın plajları çok ünlü. Plajlarıyla meşhur.
Hemen dönmüş.
Bakalım bir plaja.
Filer, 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 filer.
Böyle bir plaj. Hemen Old Town'dan böyle bir plaja çıktık.
Olan şey
Böyle dilim pizzacılar var her yerde. Bir dilimi 3 euro. Burada da dilim pizzacılar var bakın. Çok fazla seçenek var burada. Yeme içme konusunda. Bakalım. Bunlar da güzel görünüyor.
Bizimkiler daha güzel.
Güzel. Bakın böyle kocaman bir dilim pizza 3 euro. Aşkım bu tarafa bak. Burası daha iyi. Şu pizza, bak bunlar da 3 euro ve ben bunu tercih ediyorum. Bak. Black Vegetarian. Görüyor musun?
benim sevdiğim yok ki burada.
Evet, hamuru ona göre özel ve harika. Ben bunu tercih ediyorum burayı.
Anne ben siz alacaksanız ben diğer taraftaki sucukludan alacağım. Sucuklu daha güzeldi.
Tamam. Tamam. Tam da böyle her yerde çıkış kapıları var. Mesela bir kapıdan çıktık. Böyle bir marinayla karşılaştık. Burası marina. Akli Marina. Kahve içmek için bir yer arıyoruz ama anladık ki burada Karadağ'da böyle sadece kahve içebileceğiniz bir kahveci yok. Ters çıkışa çıkıp gidiyoruz. Dönelim bence.
Oradan vardır sağa sola dönüşü. Sorry.
Uzun araştırmalardan sonra bir tane kahveci bulabildik. Onun da sahibi Türk. Arkadaşlar şimdi Budva'da Old Town'u dolaştık. Burada nihayet bir kahveci bulup kahvemizi içtik. Tekrar aracımıza bindik. Sveti Stefan'a doğru yola çıkıyoruz. Buradan yaklaşık 20 dakika sürüyormuş araçla. Bakalım oraya varınca tekrar paylaşımlarıma devam edeceğim. Budva'da inşaat sektörü gelişiyor. Bakın hep böyle inşaatlara rastladık. Arkadaşlar uzun aramalardan sonra sonunda bir kahveci bulduk. Dediğim gibi işletmecisi Türk. İki tane kahve içtik. Biri ice latte, biri ice flat white, orta boy. Toplamda 8 euro ödedik. Hemşeri hemşeriyi gurbette öpermiş atasözünü şu anda doğrulamış bulunuyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Budva Old Town'dan Sveti Stefan'a doğru yola çıktık.
14 dakika.
Trafik yine kilit. Zaten bu Budva'da kesinlikle trafik, hayatın trafikte geçiyor denebilir. Sanki İstanbul'dayız. Bu şekilde bakalım oraya da kaç saat sonra varacağız bilmiyorum. Bakın duruyoruz böyle. Bu duman da neyin nesi?
Yangın çıktı. Bu duman da neyin nesi? Burada yangın mı çıktı?
Sanırım trafik açıldı. Sonunda gidiyoruz. Çok şükür. Arkadaşlar burada bir yerden bir yere gitmek için sanırım erken saatlerde yola çıkmak gerekiyor. Aklınızda olsun. Şu an saat 17 ama hala her yerde trafik var. Artık bir dönüş trafiği mi anlayamadım. Yani bu kadar küçük yerde, bu kadar az nüfusla, bu kadar böyle bir nüfus yoğunluğuyla bu trafiği biz anlayamadık açıkçası. Şu evler ne güzelmiş, bir site. Denize nazır. Arkasında da bir otel var. Bakın dağlar böyle hep yüksek yüksek apartmanlar. Genellikle böyle dubleks yazlık konseptinde değil de yüksek apartmanlar var. Stefan dedikleri arkadaşlar şu karşıdaki ada. Şu an oraya gidiyoruz. Budva dediğim gibi sahilleriyle ünlü. Tamamen boylu boyunca böyle 10 kilometre boyunca plajlar var. Harika görünüyor. Bakın. Budva'ya gelince denize girmeden sakın dönmeyin. Bu plajlara mutlaka uğrayın.
Bilmiyorum ki. Babacım trafik yoğunluğuna göre değişir. 20 dakikada da gidersin, 2 saatte de gidersin.
Yol açık, sakin sakin gidiyoruz. Solumuzda böyle orman, sağımızda deniz. Araçla böyle inebildiğimiz kadar aşağı indik. Burada bir otopark var. Aracı buraya koyacağız. Sonrasında bakalım dolaşacağız.
Baba kemerini çözebilir miyim?
Çöz çöz canım.
Arkadaşlar vardık. Şu ada işte Sveti Stefan dedikleri ada burası. Ve yine böyle burada bir plaj boylu boyunca. Deniz yine harika görünüyor. Birazdan kendimizi serin sulara atacağız. Gerçi suyu pek serin denemez buranın, ılık. Girişi böyle kapatmışlar. Girdik.
Baba buraya niye giremiyor?
Babacım otelde kalınmak lazım bu adada. Sistem o şekildeymiş.
Az sonra buradan denize girmeyi planlıyoruz.
Burası
Şu an itibariyle Ece'nin tek hayali değil mi Ece?
evet. Deniz istiyorum ama ben.
Terledin mi Ececiğim?
Çok sıcak. Her yere yapı çubuğu fırlatacağım.
Buradaki şeylerin, evlerin böyle pencereleri hep kapalı yani. Burada kimse yok mu şu anda demek bu?
Baba buraya otelciler mi yapmış? Madem otelciler gelebiliyor. Turistik yer mi burası?
Turistik bir yer.
E zaman niye kendilerini almışlar, saklamışlar bu turistik yeri?
Ben anlamadım niye olmadı.
Ay, deniz çok güzel görünüyor.
Ben kapıyı kırsan girerdim.
Çekilelim burada fotoğraf.
Sveti Stefan burası.
Bak baba.
Bakın burada böyle bir kapı var.
Kilitleyelim kapıyı.
Giriş kapalı, kilitli. İnsanlar etrafında böyle dolaşıp fotoğraf çektiriyor. Biz de şimdi fotoğraflarımızı çekildik. Ve şimdi buradan denize gireceğiz. Burada da sahilde böyle bir seyyar satıcı bulduk. Mısırımızı hemen aldık. Bir de böyle minik donatlar var. Mısır 2,5 euro. O donatlar da 2,5 eurodan aldık arkadaşlar. Güzel mi Ece? Donatlar?
3 euro.
Aha, 3 euroymuş donatlar şöyle.
Çok güzel değil mi?
Çikolatalı. Stefan'dan çıktık arkadaşlar. Aracımızı park etmiştik buraya. Araç park ücreti olarak belki 1-1,5 saat kadar kaldık. 8 euro ödedik. Bize oldukça fazla geldi buradaki diğer park fiyatlarına göre. Bilginize. Şimdi dönüş yolundayız. Bakın dönüş trafiği açık, gidiyoruz. Ama Budva'ya gidiş trafiği bakın ne kadar yoğun, yine tıkalı. Burada semtler arasında mesafeler çok yakın olmakla birlikte trafik oluyor. 20 kilometrelik yolu 2 saatte gidiyorsunuz. Bu hususa lütfen dikkat edin arkadaşlar. Biz bunda yanıldık.